Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Chelsea'nin son maçlarda sergilediği performans ve istikrar, bir adım önde olmasını sağlıyor. Tabii ki Twente de kendi ligi ve kupalarında güçlü bir duruş sergiledi. Ancak Chelsea'nin kendi evindeki maçlara verdiği önem ve bu maçlarda gösterdiği başarı durumları eşitlemiyor. Bunun yanında Chelsea'nin hücum hattının gücü, Twente'nin defansif hatasına karşı daha üstün bir konumda olabilir. Twente'nin bir karşılaşmayı kendi lehine çevirebilecek hücum gücüne sahip olmasına rağmen Chelsea'nin ev sahibi oluşu, maçın kaderini belirleyici bir faktör olacaktır. Dahası, her iki takımın da maçlarda gol bulma konusunda etkili olmaları, bu karşılaşmanın sonucuna doğrudan etki edebilir. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.